Küçük Prens Miraç. Miraç çok küçük bir gezegende yaşıyordu. Bu gezegen o kadar küçüktü ki bir adımda bir ucundan diğer ucuna varılırdı. Gezegeninde bir gül, küçük bir dağ ve tatlı bir rüzgar vardı. Her gece yıldızlara bakar, acaba başka kimler var orada diye düşünürdü. Bazen küçük gezegeninde sıkılır, uzaklarda ne olduğunu merak ederdi. Bir sabah gezegeninde kocaman bir gül açtı. Miraç şaşırdı. Gül çok güzeldi. Işıl ışıl yaprakları vardı. Her sabah gül yapraklarını sallardı. Miraç bunun bir günaydın demek olduğunu anlardı. Miraç ona su verdi, rüzgardan korudu, onunla konuştu. Ama gül bazen hemen küsüyor, bazen de çok neşeli oluyordu. Miraç onun ne hissettiğini her zaman anlayamıyordu. Miraç gülü çok seviyordu ama içinde büyüyen bir merak vardı. Başka gezegenlerde neler var, kimler yaşıyor diye sordu kendine. Bu düşünce kalbinde kocaman bir yolculuk isteği uyandırdı. Bir gece yıldızlara bakarken, "Artık hazırım," dedi. Miraç gülüne veda etti. "Merak ettiklerimi öğrenip sana geri döneceğim," dedi. Küçük bir roket yaptı ve yıldızlara doğru yola çıktı. Kalbinde heyecan, biraz da özlem vardı. Yolculuğuna yumuşak bir rüzgar eşlik etti. İlk gittiği gezegende büyük bir tahtta oturan bir kral vardı. Kral gülümsedi ve "Sana bir emir vereyim," dedi. Miraç onu dikkatle dinledi ama sessiz kaldı. Emir vermekle mutlu olunur mu diye düşündü. Sonra nazikçe eğilerek yoluna devam etti. Bir sonraki gezegende bir adam dönüp duruyordu. "Beni alkışla!" diye bağırıyordu. Kocaman bir şapkası vardı. Rengarenk tüylerle süslüydü. Miraç kıkırdadı ama alkışlamadı. Alkışlanmak neden bu kadar önemli diye düşündü. Başka bir gezegende bir adam yıldızları bir çuvala dolduruyormuş gibi yapıyordu. "Bu yıldızlar benim," diyordu. Miraç gökyüzüne baktı. "Yıldızlara sadece bakmak bile güzeldir," dedi ve yine yürümeye başladı. Sonraki gezegende bir adam sürekli ışık yakıyordu, sonra kapatıyordu. "Neden hiç durmuyorsun?" diye sordu Miraç. Adam, "Gezegenim ışıkla güzel olur. İstersen ışığımı al," dedi. Miraç gülümsedi. "Gezegenim zaten güzel," dedi ve yoluna devam etti.
Sonunda en büyük gezegene ulaştı. Bu yerin adı Dünya gezegeniydi. Çok kalabalıktı ama herkes meşguldü. Çok az gülümsüyorlardı. Miraç merakla baktı ve bu duruma çok şaşırdı. Miraç düşünceliydi. Sessiz bir yere doğru yürüdü. Bir çalının yanında bir tilki belirdi. "Benimle dost olmak ister misin?" dedi tilki. "Evet," dedi Miraç. "Ama dost olmak için sabır gerekir," dedi tilki yavaşça. Miraç her gün aynı saatte tilkinin yanına geldi. Birlikte oturdular, konuşmadan bakıştılar. Günler geçti. Bir gün tilki, "Artık dost olduk," dedi. Miraç bir dostu olduğu için çok mutlu oldu. Miraç dostluk için zaman gerektiğini anladı. Tilki ayrılma vakti geldiğinde şöyle fısıldadı. "Gerçekte görmek için kalbinle bakmalısın." Miraç bunu kalbine yazdı. Gülünü düşündü. Onu ne kadar özlediğini hissetti. Artık eve dönme zamanıydı. Miraç küçük gezegenine geri döndü. Gülü orada onu bekliyordu. Yaprakları biraz solmuştu. Ama yine de çok güzeldi. Miraç gülün yanına oturdu. Gülümseyerek gülüne baktı. Yeniden birlikte olduğu için çok mutluydu. Gül de çok mutluydu. Miraç her gece yine yıldızlara bakıyor. O yıldızlar arasında belki bir tanesi sana göz kırpar. Ve o anda sen de anlarsın. Uzak bir gökyüzünde, minicik bir gezegende bir çocuk yaşar. Gülüne iyi bakar. Dostluğun ne demek olduğunu bilir. Acaba bu çocuğun adı Miraç olabilir mi? Ne dersin?